Hepinize hello arkadaşlar, bu videomuzda World Sale'den araç toplayıp sizlere dağıtacağım. Biliyorsunuz ki bu bizim bir serimiz. Bu serimiz eski kanalımızda da ve bu kanalımızda da devam etmektedir. Şimdi arkadaşlar World Sale'den araç toplayıp sizlere dağıtacağım. Fakat bunun e-posta ve şifresi, cartı curtu hepsi yorumlar kısmına sabit bir şekilde görürsünüz. Bu videoyu ilk izleyen insanlar çok şanslı. Ve size şunu da söylemek isterim ki dostlar, bir hesaba 7 kişi girebilir. 7 kişiden fazla giriş yaptığı için CPM bunu kilitliyor. Dört göz bunu kilitliyor. Böyle bir sistem yapmış. Bu dört gözümüz var ya bizim oyun kurucusu. Yani buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diyorsunuz ki hesap siliniyor. Hesap silinmiyor. Hesap silinmiyor aslında. Herkes girdiği için hesap kilitleniyor. Ben bile mesela o hesabı kayıt edemiyorum. Öyle yani. Bunu böyle belirtmek isterim. Zaten bedava çizimli araçlar vermeye devam ediyoruz. Bu sefer de World Sale'den araç toplayıp sizlere dağıtacağım. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı lütfen. Videoya like atıp ya da kafanıza göre takılın işte baba ya. Ben like veya abone şeyinde değilim. Dünya satışına giriyoruz. World Sale'e giriş yaptık. Artı 18 toplamayacağım hesapta. Güzel çizimler toplamaya bakacağım. Bu ne biçim araba? Arkadaşlar World Sale'e giriş yaptım da keşke girmez olaydım. Salak saçma arabalar var ya. Gerçekten de yani bilmiyorum ama aga şansım yaver gitmiyor. Gerçekten de şansım hiç yaver gitmiyor. Bu anime çizimi. Bak ben buradaki çizimlerin hepsini ezberledim. Daha güzel çizimlerle dolduracağım. Bu artı 18 lan. Bu artı 18. Bu arabayı gördüm ben direkt geçiyorum artık yani. Nasıl ezberlediysem artı 18 yani başka bir şey yok. Oğlum bu ne ya bugün niye böyle güzel araba yok arkadaş? Bu nedir Allah aşkına? Oraya bir şey çizmişsin oraya. Bu nasıl arabadır? Bana bir açıklayın. Bu nasıl bir arabadır? Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Bu videomuzun başlığını şey mi yapsak ya? World Sale'den araç toplayamıyorum. Ve şöyle gelelim arkadaşlar. Böyle bir kromlu çizim var. Probis falan diyor. Bunu satın alıyorum. Tamam mı? Bunu satın aldım. İlk aracımızı Allah'ın izniyle inşallah satın aldık yani. Coin'imiz bol yani. Bizde coin'den bol başka bir şey yok. Hani dediğim gibi coin yapımını da gösterdim. Aslında yeni sürüm coin yapımı var arkadaşlar. Şöyle bir önünde anime çizim var. Bunu da satın alıyorum. VC Black. Adam bildiğim var ya benzinliğe çevirmiş arabayı. Araba bildiğim benzinlik olmuş. Ne saçma çizim var burada, ben anlamadım ki. Hepsi artı 18'inden tut. Mazda var. Kromlu. Bunu da satın alıyorum. Bugün World Sale'den hesap toplayamıyorum. İçeriğimiz bu olsun o zaman. <laughs> Neyse ilerletiyorum arkadaşlar. Ya almak isterseniz zaten yorumlara da sabitleyeceğim bunu. Şifresini falan. Bunu da geç. Geç. Allah aşkına bu otobüste ne var? Hiçbir şey de yazmıyor. Aksaray otobüsü gibi aynı. Şu Mazda'yı bir satın alalım. Bunu da satın alıyorum. Aha benim yaptığım arabalar lan bunlar. Benim ismim yazıyor mu? Dur şurada bir yerde benim ismim yazar. Şu arabaları ben çizmiştim ya. Şurada Baycan yazıyordu. Vardır bir açık bulursam. BC de olur. Oğlum her yerden mi ismimi kaldırdın lan? Bu arabanın çizimcisi benim.
Oğlum bu arabayı ben çizdim lan. Her yerden ismimi kaldırmış ya. Bak şurada BC falan yazıyordu da bulursam. Neyse geçelim bakalım. Bu arabanın çizimcisi benim. Ben. Geç abi. Zaten World Sale'in yarısı benim arabalarla dolu. Oy, M3 almış mıydık? Almamıştık. Bakın. BMW. Hayır M4'müş la bu. M3 pardon, benim kafam karıştı. M4'müş pardon. 3 de olabilir. Hiç bilmiyorum ben şu anda. Kafa durdu benim. Beynim durdu artık. World Sale'de değişik arabalar görünce arabaların markasını unuttum. Böyle bir saçmalık yok ya. Aha, buldum bir tane arkadaşlar. Bu da anime. Bunu da göstermeyeceğim sizlere. Yani gösterdim mi ya ihlal yiyoruz ya bir şeyler yiyoruz. Kafalarına göre iş yapıyorlar, ben anlamadım. İhlal yemeyelim diye böyle bir şey yapıyorum ben. Başka bir şey yok. Arkadaşlar otobüs var. Otobüs. Şu otobüsü de satın alıyorum. Ve gerçekten de World Sale çok saçma sapan arabalar. Şu Allah aşkına şu arabayı koymuşsun. Koyarken utanmadım ya. Sos. Geç abi. Heh. Bev, bev, bev. Beni yiyecekmişin gibi bakıyorsun çünkü patron sensin. Bu videoyu hatırlayanlar bir like atsın. Atmayın lan bana like mike. İstemiyorum ben size küsüm. Aha. GTA HCJ. Şey değil mi lan bu adamın adı? Roger neydi oğlum bu adamın adı? Bak bu adamın adını da unuttum. World Sale'deki arabalar benim psikolojimi bozdu. Karavan var. Bu karavan terk edilmiş bir karavan. Karavano. Aldık abi. Geç. Geç. Bakmaya değmez. Geç. Arkadaşlar R34 buldum bir tane. Şöyle bir R34 var. Naruto'yla bir şey, aslan mı o kaplan mı artık neyse. Bunu da satın alıyorum. Yani hesaba giriş yaptığınız zaman bu arabalar direkt karşınıza gelecektir. Al lan bunu da, seni de alıyorum. Masum masum baktım ben al dercisine. Alıyorum lan seni de. Geç abi. Alayım ben. Ne yapayım? CP yasacı. Alayım mı lan arabanı? Zengin edeyim mi lan seni? Ha? Geç abi. Arabası güzel. Japon drift aracı. Bunu da satın aldım. Şöyle bir anime çizim var arkadaşlar önünde. Onu da satın aldım. Güzel çizimler ama. Bunları göstermemeye ben gayret ediyorum. Göstermeme sebebim gerek yok yani. Bazıları gözükebilir ama bunlar gözükmesin ya. Ya artı 18'deyim, merak etmeyin. Biz artı 18 paylaşırız. Paylaşırız da o kadar paylaşmayız. Yani hesapta neredeyse hemen hemen artı 18 yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kaç araba oldu onu bilmiyorum ama bakmamız lazım.
Bak şu yazıdan bakın, arabanın yanında hup mup bir şeyler yazıyor. O yazıdan zaten önüne bile bakmadım. Geç. Ve arkadaşlar böyle bir çizimle karşılaştım. Yanında çizim var ama kapıdan gözükmüyor. Satın alıyorum. Güzel bir çizime benziyor. Bu yüzden satın alıyorum. Al değiştir abi. Ya 10, 15 tane araba yapıp bırakacağım. Çünkü World Sale'de benim psikolojim bozulmaya başladı. Saçma sapan arabalar var. Mide bulandırıcı arabalar var yani. Böyle alakasız, bu oyun dışı da çıkmış artık. Yani oyun dışı da bir şeyler üretiyor da bu ne? El Habibi lak lak şiki şiki şak şak arabası arkadaşlar. Bakın burada El Habibi lak lak yazıyor. Tabi şaka şaka bir şey yazmıyor. Arapçam yok. İlerletiyoruz hemen. World Sale'den çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar girişe. Oğlum ben bu arabayı değiştirmedim mi? İyi çizime benziyormuş. Neyse. Oğlum önüm falan arabanın her yeri açıldı lan. Oğlum kaç araba yapmışız? 16 araba mı? What? Enteresan. Neyse. 15 araba dedik. 16 araba yapmışız. Son 2-3 tane daha araba yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kadın arabası. Neyse arkadaşlar. R35'i de satın aldım. Ve ana menüye geri geliyorum. Tamam. Yorumlarda arkadaşlar bilgileri sabitledim. Oradan bilgiler alıp hesaba giriş yapabilirsiniz. Fakat 7 kişi girebilir. Yani bu videoyu hemen izlemeniz lazım. Öyle söyleyeyim. Zaten hesap bedava çizimli araç dağıtma videolarımız sık sık karşınıza gelecektir. Bu videomuz da buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Allah'a emanet olun. Goodbye.